Yani o kadar güzel yakalanmıyordum ki. Bir kere o sigara dediğim bok parmaklarına, dudaklarının burasına, nefesine, üstüne başına her yerine siniyor. Lisedeydim ben sigaraya başladığımda. Sigara içerken kışsa montumu ceketimi çıkartıp dona dona sigaramı içer. Sonra montumu ceketimi giyer. Derken sakız alır. Sakızla ağzımdaki kokuyu giderir. Eve giderken de çiçeklere parmaklarımı sürter. Çiçeklerden bir tanesini de kopartıp buralarıma sürerdim. Müthiştim Boruk. Yakalanmam imkansız. Hiç yakalanmadım. Babam zeki bir adam ama ben de zeki bir adamım. Kusura bakma. Kuş kullanırdı benden. Çünkü etrafındaki bütün arkadaşlarım sigara içiyor. Bir ortamda babam geldiği zaman yedi arkadaşım birden sigara atardı ama ben de sigara yoktu. Çünkü ben bilirdim ki babam oradan geçebilir. Her şeyin planlıydı böyle. Babam bu saatte yine yalan bir insan sigara içmek için bu kadar plan yapar mı yani? Psikopat büyüdük ya. Ama bazı geceler tehlikeli oluyordu. Çünkü gece uyuyamadığın zaman canın doğal olarak sigara istiyor. E baban içeride uyuyor, annen içeride uyuyor. Sigarayı nasıl içeceksin? Balkona çıkacaksın. Eksi 4 derecede olsa. Çakmakların ve kibritlerin yerini bile değiştirmiyorum. Asla yakalanmam. Bir gün asker çocuğu olduğum için askeri lojmanda oturuyoruz. Lojmanın kapısında nöbet tutan askerlerden bir tanesinden rica ettim dedim ki: "Çakmağınızı bana verir misiniz? Ben sana yarım veririm." dedim. Aldım çakmağı. Bir baktım böyle üzerinde bozkurt, üç ilerli böyle asker çakmağı. Bir dal sigaram var askerin çakmağı ve bu yatağım bazanın altında bir yerde duruyor. Müthişim çünkü yakalanmam imkansız. Sigara içeceğim baba ve sen öğrenemeyeceksin. Zeki zannediyorum kendimi. Saat 3 ve 3 5 gece civarlarında çıkarım sigara içmeye. Çünkü tam o derin uyku zamanıdır bizimkilerin diye düşünürüm. Ailemin ekstra kardeş çocuk istemediğini de biliyorum. O yüzden geceleri 3'te rahatım yani. <laughs> Aldım sigarayı gittim her zamanki gibi parmak uçlarımda. Açtım balkonun kapısını. Ulan ben o balkon kapısını yağladım gece ses çıkartmasın diye. Sen bir sigara için bunu yaptın mı ya? Açtım kapıyı, çıktım balkona. Sigarayı ağzıma koydum. Çakmak zip bombsu bir şey ama zip o değil tabii. Kapağı var ve pink diye açılıyor. Kapağı bir açtım. Çakmağın üzerinde bir sürü ışık yanmaya başladı. Ve şu. <laughs> sigara yandı. Yanmasa kurtulabilirsin. Çünkü böyle açtım. Pus. Öne, öne, öne. Kurt ulumaya başladı falan. Arkadan çıkırt çıkırt bir ses duydum balkonda. Yere çöktüm. Balkonun demirlerinde böyle uzun bir gölge geldi böyle. <gülüyor> <gülüyor> Babam öyle bir dövdü ki beni. Niye dövüyor ama beni? Diyor ki nasıl kendine böyle illet bir şeyle zarar verebilirsin? Nasıl o tertemiz ciğerlerini bu zehirli dumanla kirletebilirsin? Ya yani başlığı mı? <laughs> ama ben o daya yiyeceğime 8 milyon karton sigara içseydim aynı zararı görürdüm. Yemin <laughs> sana. Kaç yaşıma geldim hala dik duramıyorum yani. Öyle sınıfı mı o? Zararlı mı o? Ha bu zararlı değil mi? Okay, Bayılmışım böyle kan geliyor bana. <gülüyor> <gülüyor> Babam sağlığımı düşünüyor gerçekten. Ambulansı da hemen aradı sağ olsun.